Yine topuklara dokunuyorum. Topuklara dokun.
Spor Toto birinci Lig'in ilk devresini otuz iki puanla ikinci sırada tamamlayan Yılport Samsunspor Antalya'da kampa girecek. İşte Samsunspor'un kamp kadrosu. Kırmızı Beyazlı Kulüp'ten yapılan açıklamaya göre Samsunspor iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ikinci yarı hazırlıklarını otuz Aralık dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihlerinde Antalya'da sürdürecek. Yılport Samsunspor'un kamp kadrosunda Ahmet Saat, Ali Kaan Güneren, Ali Taha Demir, Ali Ülgen, Alim Öztürk, Aykut Özer, Tomane, Bedirhan Çetin, Celil Yüksel, Cihan Kahraman, Tanküye, Enes Albak, Laura, Suzumski, Haris, Fofana, Mücahit Albayrak, Polat Yaldır, Osman Çelik, Sarp Ekinci, Soner Gönül, Şener Kaya, Taha Tosun, Yunus Emre Çift, Yusuf Abdioğlu, Yusuf Emre Gültekin ve Zeki Yavru yer alıyor. Sakatlıkları bulunan Muhammed Ali Özbaskıcı ve Berk Taşkın ise tedavileri devam ettiği için kamp kadrosuna alınmadı.
Arkadaşlar hücum savunma bakın. Buradaki oyunu buraya taşıyalım.